Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine pratik bir tatlı yapmak üzere beraberiz. Hemen vakit kaybetmeden tatlımızda kullanacağım malzemeleri sayıyorum size. bir litre süt kullanıyorum. bir su bardağı toz şeker kullanıyorum. Dolu dolu üç yemek kaşığı un. Yine aynı şekilde üç yemek kaşığı nişasta kullanıyorum. bir yemek kaşığı tereyağı. bir paket vanilya. bir paket toz krem şanti. İster sade ister kakaolu. Siz muhallebinizi nasıl yapmak istiyorsanız o şekilde tercih edebilirsiniz. Ayrıca iki paket hazır kakaolu kek kullanıyorum. Bu kakaolu keki tabii ki kendiniz de yapabilirsiniz. Ya da burçak bisküvi tarzında bir bisküvi de kullanabilirsiniz. O halde vakit kaybetmeden tatlımızın yapımına başlayalım. Öncelikli olarak bir litrelik sütü kabımıza boşaltıyoruz. Derin bir tencere kullanmanızı tavsiye ederim. Karıştırması da pişirmesi de rahat olacaktır. Sütü kabın içerisine boşaltıyorum. Ardından bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Bir yandan da karıştırıyorum. Hemen ardından üç yemek kaşığı un ve aynı şekilde üç yemek kaşığı nişastayı ekliyorum. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri birbirine karıştırdıktan sonra topaklanmasını engellemek amacıyla sürekli karıştırarak orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Evet, pişen muhallebimizi ocaktan aldık ve sıcağı sıcağına içerisine bir paket vanilya ekliyoruz. Ve bir yemek kaşığı tereyağımızı da ekleyip karıştırıyoruz. Tereyağı içerisinde kaybolup eriyene kadar, yani muhallebimiz pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Evet, muhallebimizin hem harika bir kokusu hem harika bir kıvamı oldu arkadaşlar. Şimdi muhallebimizi soğumaya bırakıyoruz. Muhallebimiz soğuduktan sonra içerisine toz haldeki krem şantiyi ekleyip tekrar karıştıracağız. Muhallebimiz soğurken bir mikser yardımıyla biz de keklerimizi blenderdan geçiriyoruz ki pastamızın tabanını hazırlayalım. Kekleri dilediğiniz parçalara bölüp küçültebilirsiniz.
Kekimiz tamamen toz kıvam alana kadar blenderdan geçiriyoruz. Evet, bir keki toz haline getirdik. Toz haline gelen keki bir kalıbın içerisine kaşık yardımıyla seriyoruz ve pastamızın tabanını oluşturuyoruz böylece. Ben bu şekilde bir kalıp kullandım. Siz isterseniz kare bir kalıp da kullanabilirsiniz. Evet, mümkün olduğunca eşit kalınlıkta dağıtmaya çalışarak pastamın tabanını hazırladım. Soğumaya bıraktığım muhallebi soğuduktan sonra içerisine toz krem şantiyi ekleyip karıştırdıktan sonra bu kalıbın üzerine dökeceğim. Evet, muhallebimiz soğudu. Şimdi sıra geldi içerisine krem şantiyi döküp karıştırmak. Eğer muhallebinizin beyaz kalmasını istiyorsanız sade krem şanti kullanın. Ben çikolatalı olmasını istedim. Bu yüzden kakaolu krem şanti kullandım. Toz krem şantiyi muhallebinin içerisine tamamen yedirmek istiyorum. Bu yüzden yavaş yavaş karıştırıyorum. Bu karıştırma işlemini bir mikser yardımıyla da yapabilirsiniz. Ancak çırpmamaya özen gösterin. Sadece düşük bir ayarda karıştırmanızı öneriyorum. Evet, kakaolu krem şanti muhallebimin her yerine dağıldı. Şimdi hazır olan muhallebimi tepside kalıp olarak oluşturduğum pasta tabanının üzerine ekleyeceğim. Ben yavaşça muhallebiyi tepsinin içerisine döküyorum. Spatula yardımıyla muhallebiyi düzeltiyorum. Mümkün olduğu kadar düz bir muhallebi oluşturmaya çalışalım. Yine bir kaşık yardımıyla muhallebimizi spatuladan sıyıralım. Evet, bir diğer bisküvimiz daha vardı. Ben muhallebi soğurken bisküviyi yine blenderdan geçirdim ve toz haline getirdim. Toz haline gelen bisküviyi yine bu muhallebinin üzerine ekliyoruz.
Evet, bu haliyle pastamız aslında soğumaya bırakıp ardından servise hazır. Ama ben biraz daha süslemek istiyorum. Bunun için bir paket çikolatalı sos kullanacağım. Bir paket çikolatalı sosu iki su bardağı süt eşliğinde kaynatacağım ve oluşan çikolata sosunu biraz soğuttuktan sonra tatlının üzerine sos olarak ilave edeceğim. Ve ardından üzerine biraz da Hindistan cevizi serperek servise hazır hale getireceğim. Ve pastamızın süslemesine geldi sıra arkadaşlar. Ben çikolata sosumu kaynattım. Biraz da ılıması için bıraktım dışarıda. Şimdi çikolata sosumu pastanın üzerine döküyorum. Ardından da Hindistan cevizi serperek süsleyeceğim. Evet, çikolata sosumu pastamın her yerini kaplayacak şekilde üzerine yaydırdım. Şimdi üzerine biraz da Hindistan cevizi döküyorum. Siz dilerseniz farklı pasta malzemeleriyle de süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kolayca yaptığımız pastamız hazır. Umarım sizler de denersiniz ve tadını beğenirsiniz. Şimdiden herkese afiyet olsun.